Kahramanmaraş'ta bir kamu kurumunda çalışıyorum. Bu meslek ortaokul yıllarından belli geliyor bana. Yani hobi olarak küçüklüğümden beri sevdiğim bir uğraş. Eski zamanların kağnısı, sabanı, kullandığı çiftçilikle ilgili kullandığı malzemeleri yapıyorum. Hoşuma gidiyor. Artı buna ek olarak da kozalaktan kuşlar yapmaya başladım. Yani çok seviyorum. Eski zamanın malzemelerini görüp onları ahşaba işlemek, beynimdekileri ahşaba dökmek çok harika bir şey. Yani nereden merak saldı? Küçüklüğümden beri böyle eskiler babamgil rahmetli anlatırdı bana. İşte sabanımız vardı, öküzlerimiz vardı, kağnılarımız vardı. O merak oradan geldi bana ve ben de bunları inceleyip dedim ben de bunları yapabilirim.